Ah Mevlam eder dertlerine derman. Verir Rabbim suçlarına ferman. Gayrıdan olur mu insan? Ağla gözüm ağlamanın zamanı. Ağla gözüm ağlamanın zamanı. Ah geldim bu cihana canan bulmadım. Mağfiret sırrına mazhar olmadım. Sırrımdaki serdarımı bilmedim. Ağla gözüm ağlamanın zamanı. Ağla gözüm ağlamanın zamanı. Muhammed Mustafa ağladılar. Allah Allah diye yalvardılar. Feryadı figanları kıldılar. Ağla gözüm ağlamanın zamanı. Ağla gönül ağlamanın zamanı, aman zamanı. Ağla ki gönülde açılsın yollar, zikreylesin Mevla'yı ağızda diller. Aşkına çağlasın Rabbim seller. Ağla gözüm ağlamanın zamanı. Ağla gönül ağlamanın zamanı. Ağla ki perde hicabın açılsın, canda cananlar seçilsin. Ah bu hayatından içilsin. Ağla gözüm ağlamanın zamanı. Ağla gözüm ağlamanın zamanı. Ağla ki Muhammed Mustafa gelsin, garip ümmetim de yarelerimi sarsın, şefaat paylarını bize versin. Ağla gözüm ağlamanın zamanı. Ağla gönül ağlamanın zamanı, aman zamanı.
Muhammed aşkına biz de yanalım. Yazı barzu hali hakka sunalım.
Hay Allah, hay Allah.
Affımız beratımızı umalım. Ağla gözüm ağlamanın zamanı, aman zamanı kardeş zamanı. Bütün enbiyalar ağladılar, Allah Allah deyip yandılar.
Ay.
Secdelere başlar koydular.
Allah.
Ağla gözüm ağlamanın zamanı, aman zamanı kardeş zamanı. Ağla ki günahlar defterden silinsin. Ağla ki hak hakikatler bilinsin. Ağla ki evliya piranlar gelsin. Ağla gözüm ağlamanın zamanı, aman zamanı kardeş zamanı.
Vay Allah, hay Allah.
Bilmedin mi dünya fanidir fani, veren alırmış bu tatlı cani. Tanı ey insan sen kendini tanı. Ağla gözüm ağlamanın zamanı, aman zamanı kardeş zamanı. Ölüm gelip erişmeden, ömür yaprağın düşmeden, varıp ol kabre girmeden, ağla gözüm ağlamanın zamanı, aman zamanı kardeş zamanı.
Vallahi, hay Allah, hay Allah.
Hu Allah illallah Muhammedur Resulullah la ilahe ente.